Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere turşu suyu hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, eskiden annelerimiz turşu kurarken turşu suyu hazırlayıp turşu sularını bir gün öncesinden bekletip daha sonra turşuların içerisine kordu. Bugün ben karışık turşu hazırlayacağım ve karışık turşunun suyunu bir gün öncesinden hazırlayıp ertesi günde turşumuzu hazırlayacağız. Arkadaşlar, geniş bir kabımızın içerisine e, suyumuzu boşaltarak başlıyoruz. beş litre suyumuzu kovamızın içerisine boşaltıyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır bu tarifimi sizlerle paylaşmak istiyordum. Bugüne nasipmiş. Arkadaşlar, bugün karışık turşumu annemin yöntemiyle hazırlayacağım. beş litre suyumuzu kovamızın içerisine koyduk. Bu şekilde. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben e, ölçümü kaşıkla ölçeceğim. Sizlere kaşıkla göstereceğim. Normalde bir su bardağının içerisi sekiz yemek kaşığı tuz alıyor. Ben de sekiz yemek kaşığı tuz koyarak başlayacağım. bir. Normal tepeleme sekiz yemek kaşığı tuz. iki, üç, dört, sekiz. Tam sekiz oldu arkadaşlar. Umarım yanılmamışımdır. sekiz yemek kaşığı tuz iki yüz milimlik bir su bardağı ediyor. Şimdi limon tuzumuzu koyacağız arkadaşlar. Limon tuzumuzu da şu anki ölçüm benim yarım çay bardağı, normal yarım çay bardağı ama bunu da tatlı kaşığıyla ölçerek koyacağım. sekiz yemek kaşığı tuzumuza arkadaşlar bir, iki, üç, dört, dört yemek kaşığı e, limon tuzu ilave ettim. Ve şekerimizi koyuyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç yemek kaşığı da şeker ilave ettik. Şöyle güzelce karıştıralım. Şimdi sirkesini koyuyoruz arkadaşlar.
bir, iki, şu an iki buçuk oldu arkadaşlar, iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk, yarım e, su bardağı daha koydum. beş e, su bardağı da sirke koyduk arkadaşlar. Bardak ölçüp iki yüz milimlik. Şimdi arkadaşlar şöyle güzelce karıştıracağız. Tuzumuzu, sirkemizi, limon tuzumuzu şöyle güzelce karıştıracağız. Bütün malzeme birbirine geçtikten sonra arkadaşlar e, damak zevkinize göre ben ağzıma alacağım turşunun suyunu anneminki gibi olduysa e, tekrar videomda paylaşacağım. E, annem bu şekilde ölçüyü bu şekilde kullanıyordu. Ben de bu şekilde yaptım. Tabii ki tuzun kalitesine, sirkenin kalitesine bağlı. Annem kendi yaptığı sirkeyle hazırlardı. Biz hazır sirke kullanıyoruz. Bu aşamada arkadaşlar üç tane de defne yaprağı içerisine bırakıyoruz böyle bu şekilde. Ben şimdi bu tuzlu suyum, pardon sirkeli tuzlu suyumu ağzını kapatıp dışarıda balkonda ayazlatacağım. Annem derdi ki turşu suyunu hazırlarken bir gün öncesinden hazırlayın ve ayazlasın derdi. Bu şekilde hazırladığımız zaman kesinlikle turşular ne bozulma oluyor ne yumuşama oluyor. Tadı daha, daha da bir güzel oluyor arkadaşlar. Bu aşamada arkadaşlar kesinlikle e, suyumuzu çeşme suyu kullanmıyoruz. Hazır su veyahut kaynatılmış soğutulmuş su kullanıyoruz. Ben e, köy suyu kullandım. Kovamızın kapağını kapatıp balkonumuza kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, dün turşu suyu hazırlamıştık. Turşu suyumuzun tadına, sirkesine baktım. Tuzu biraz bana eksik geldi arkadaşlar. Açıklamalar kısmına turşu suyumu tam ölçüsüyle koyduğum sirkesini, tuzunu, limon tuzunu yazacağım. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Domates turşusunda ister salatalık, ister acur, isterseniz karışık turşularınızda kullanabilirsiniz. Bu turşu suyunu arkadaşlar bu şekilde özel çekip e, sizlere paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bugün turşumu hazırlıyorum. Anam babam usulü bidon turşumu arkadaşlar canlı yayında hazırlayacağım. E, kanalıma girip oradan izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar akşamdan e, domateslerimi, acurlarımı, fasulyelerimi, keleklerimi ve sarımsaklarımı hazırladım. Güzelce malzemelerimizi her zamanki dediğim gibi arkadaşlar üç dört kez yıkayıp sirkeli suyun içerisinde beklettim.
Bugün karışık turşu hazırlayacağım. Bu şekilde bidonumuzun içerisine yerleştireceğiz. Turşu suyumun tam ölçüsünü açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.